Herkese günaydın arkadaşlar. Bugün on ikinci sınıf günlüğü adı altında bir video çekmeye karar verdim. Sesime bakın, daha uyanalı beş dakika falan oldu. Sadece yüzümü yıkadım ve geldim yani, öyle söyleyeyim. Biraz hastayım. Gribal bir durum sanırsam, çok emin değilim, burnumda tıkalı. Abo sese bak, çok korkunç. Okula gideceğim. Okuldan sonrasında etütüm var. Etütten sonra voleybol antrenmanım var. Voleybol antrenmanından sonra da SistersLab toplantım var. Ee, ve bunların hepsini bugün halledeceğim. Ve bunun yanında biraz gripal olmamın etkisiyle bugün bu e, Eylül ayı adı altında, hani Eylül ayında aşağı yukarı hep böyleydim. Ya polenden dolayı böyle bir burnum sürekli tıkanıyordu. Ya okulda oluyordum, ya kursta etütte oluyordum, ya voleybol antrenmanında oluyordum, ya da Zoom meetlerinde SistersLab e, kurslarına katılıyordum. Yani sürekli bunları yaptığım için hepsini toplamda bir gününde videoya almak istedim. Umarım izlerken keyif alırsınız. E, çantalarımı hazırlamam gerekiyor. Hani kısa bir caps çekip çekmemek arasında kararsızım o kısımda ama çekeyim. Hani herkesin her şeyini izlemek zorunda değilsiniz ama hani bazı şeyleri de video içeriği açısından çekmem gerekiyor.
Evet, iki okul çantamı da hazırladım, giyindim, kahvaltımı yaptım ve evden çıkış vakti. Şimdi okula geçiyorum. Saat ne kadar görünür bilmiyorum. sekiz çeyrek. Ee, ve erken gittiğimi varsaydığımız bir gündeyiz. Normalde yine bu civarlar çıkıyorum. Ee, sekiz çeyrek erken bir saat olduğundan ötürü <laughs> mütevellit. Ee, okula gittikten sonrasında paragraf çözüyorum. Hani en azından vaktimin kıymetli olduğu için e, verimli değerlendirmek adına. Şimdi o yüzden hızlıca evden çıkıyorum. Bay bay. Takmış takıştırmış şekilde okula gelmiş durumdayım. Hani bu nasıl bir haldir, bu nasıl bir tiptir? Bir sene katlanacağım. Bir sene. Sonra bitiyor. Artık son yani. Beyin yıkama olduğumuz bir e, felsefe kursu ardından ve Eylül'ün kendi hiç beğenmediği saatlerde olduğumuz için mutlaka Eylül'ü göstermem gerekiyor deyip Eylül'ü çekiyorum.
Beynim aktı felsefeden.
Şey, doğru yanlış yaptık en son. Doğru yanlışta herkes bir ağızdan önce doğru, sonra hep bir ağızdan yanlış yazıyor. Ee, şey, sonrasında Ali Hoca bize diyor ki hem doğru hem yanlış yazıyorum diyor. Hangisi artık diyor öğrenirsiniz diyor. Sonra hepsini açtı. Bir tane yanlış çıktı. O da artık şey.
Nazar boncuğu.
Aynen, nazar boncuğu olsun.
Neyse, deneme güzeldi en azından.
Eylül bir şey demek istiyor musun? Deneme de kötüydü ya. Ben denemeden de memnun değilim. Çok yanlışım çıktı. İki doğrum, üç yanlışım var ya. Çok sıkıntı. Ama ben bir tanesini doğru kabul ediyorum. Ben onu değiştirmeseydim o da doğruydu. üçe iki olurdu en azından.
Bir dahaki denemede.
Aynen inşallah. Bir dahaki deneme full zaten.
Evet.
Yani bugünkü beyin yıkamadan sonra full yapmazsak zaten Ali Hoca içimizden geçecek. Nasıl olmuşum bakayım adlı konseptimize hoş geldiniz. Ay, antrenmana daha yarım saat var. Ama ben biraz erken geldim zannediyordum. Hala da öyle zannediyorum. Ay. Yakıştı ama güzel. Hoş oldum yani. Değil mi?
Eğitimden sonra izlersiniz. Şimdi sorumluluklarımıza devam ediyoruz. Birincisi neydi? Kişisel bilgilerimizi korumaktı. İkincisi ne? Güvenli parola oluşturmak. Şimdi arkadaşlar Göksu.
Hocam <clears throat> ben bu oltalamayla alakalı kısa bir şey anlatmak istiyorum. Yine arkadaşınızın yaşadığına benzer bir durum oldu da bizde de.
Hı?
Biz sınıfça arkadaşlar olarak kırk kişi ortalama birbirimizi takip ediyorduk ve bir hafta içerisinde hepimize aynı mesaj geldi. Hani bazılarımız daha önce yaşadığı için bende bir sıkıntı olmadı ama arkadaşlarımın birçoğu yeni hesap açmak durumunda kaldı. Bunun önüne nasıl geçebiliriz? Çünkü mesajlar e, spam olarak gelmiyor ya da gizlenemiyor. Direkt böyle D M kutusuna düşüyor Instagram üzerindeyse mesela.
Hı hı. O mesajlara tıkladığın zaman değil mi?
Şöyle e, ben mesajın içeriğine baktım ama hani bir link vesaire gelmedi bana. Ben zaten hani o kadar bir ilerleme kaydetmedim. Arkadaşlarımın kendi telefonlarından işte yaşadıkları konuşmaların S S'lerini görmüştüm. Ee, onlar üzerinden hani gidişatından anladığım için ben tamamen sohbeti silip engelledim vesaire ama e, bunun önüne nasıl geçebilirim? Hani bu hesabı mesela engelledim, tamamen sildim ama yeni bir hesap da atabilir. Hani bunları spam olarak belirtemiyor muyuz?
Şöyle dediğin gibi yani hani her gün milyonlarca hesap açıldığı için yeni hesap açılabilir. E, artık e, bunu sosyal medya şirketlerinin yapması gerekiyor. Artık yavaş yavaş yapmaya başladılar. Mesela bir mesaj geldiğinde şey uyarısı veriyor. Bu spam olabilir diyor. Ama şu an şey bir ayarı yok. Hani e, işte şöyle şuradan gelenleri engelle diye bir ayar henüz oluşturulmadı. Bunu sosyal medya şirketleri yapabilir. Sen ne yapabilirsin? İşte bu şekilde farkında olarak tanımadığın kişilerden gelen linklere asla tıklamamalısın. Tanıdığın kişilerden gelen linkleri bile yani şöyle Instagram'dan mı geldi o şey? O kişiyi aradı ki sen bana bir link attın. Çok hani bu ne linki diye teyit et.
Hı hı.
Teyit her zaman hayat kurtarır.
Tamamdır, teşekkür ediyorum. Böldüm, kusura bakmayın.
Devam ediyorum. Arkadaşlar katkılarınız için teşekkür